Evet, merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün size yeni bir icat göstereceğim. Bu icadım şöyle çalışıyor. Ne yazıyormuş? İçeride elmas var. Gerçekten sandıkta. Giriyoruz. Sandığı açıyor ve aradan ok, sonra ateş, ne geçiyorsa şunlardan ne geçiyorsa fırlatıyor. Bu nasıl çalışıyor? Şöyle çalışıyor. Bu tuzaklı sandık. Dışarıdan göstereyim ben size. Şu yağmur da ama çok yağıyor. Buradaki tuzaklı sandıktan tabi bildiğiniz, siz de biliyorsunuzdur. Tuzaklı sandıktan kızıltaş çıkıyor. Şöyle yanıyor. Ama çok düşük enerjide yanıyor. Sonra buraya kızıltaş yineleyiciye gelip buradan güçlendiriyor. Bu şuna gidiyor. Şuradakine. Gördüğünüz gibi. Öteki de buradakine gidiyor. Şuna. Bu arada altlarında şey var. Nether'da oluyor ya. Cehennem taşı. İşte bu da öteki tarafa gidiyor. Tabi buradan gelesiye kadar tabi kızıltaşın enerjisi azalıyor. Burada bir tane daha kızıltaş yineleyici var. Bu da ötekilere gidiyor. Böyle çalışıyor. Basit ama güzel oldu. Bunun yapımını size bir kere daha göstereyim. Yenisini yapayım yani. Öncelikle alacağımız malzemeler en baştan göstereyim. Şimdi ne alacağız? Tabii ki taş. Sonra yosunlu taş. Daha sonra tuzaklı sandık. Tabela. Tabela. Daha sonra fırlatıcı, kızıltaş yineleyici, kızıltaş alacağız. Başka bir şey var mı diye hatırlamaya çalışıyorum. Tuzak kancasıyla ip alalım bir de.
Domuz selamun aleyküm. Ne haber kanki? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Git git. Şimdi öncelikle şu iç kısmını yapacağız. Ondan önce tuzaklı sandığımızı koyalım. Bir dakika. Kızıltaş yineleyici koyduk. Bire taktık. Hemen kızıltaş buraya gidiyor. Daha sonra etrafından bu şekilde geliyor. Fırlatıcılar buraya çalışıyor. Gördüğünüz gibi öncelikle buradan düşük enerji geliyor. Sonra kızıltaş bunu şey yapıyor, yükseltiyor. Şimdi alacağımız malzeme ne alacağız? Bir daha kızıltaş alacağız. Kızıltaşı aldık. Buradan devam etsin. Çıkıyor. Bu buraya giriyor. Tamamdır. Çalışıyor. Şimdi elimize taş aldık. Şurasını yanlış yaptık. Yosunlu taş alalım. Altlarını kazalım. Yosunlu taş. Şimdi bunları birer kare yükseltelim. Ya da ikişer kare. Aslında bir. Evet. Ben öyle yapmıştım. Sadece şurası belli oluyor. Ona da dikkatli bakılırsa.
Üstünden üstünü kapatıyoruz. Burasını kırıyoruz. Elimize ne alacağız? Şimdi öncelikle şu ikisini bırakalım. Cehennem taşını ve çakmak taşı ve çeliği alıyoruz. Sonra bunları yakıyoruz. Burası şu anda açıkta. Devremiz bu şekilde. Siz geri kalanını istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Dışını kaplıyoruz. Ben önceden orada ateş yerine sarmaşık kullandım. Videoyu başlatmadan önce. Temple'larda mesela normal hayatta kalmadayken filan Temple'larda öyle görmüştüm ama onda sadece ok atıyordu. Ben burada ateş attığım için sarmaşıklara gelince sarmaşıklar yandı, yok oldu. O yüzden her seferinde yeniden koymak yerine ben de ateş yaptım. Daha mantıklı oldu. Sonra içlerine istediğiniz malzemeyi koyalım. Bırakalım, bırakalım. Şu taşı da bırakalım. Taşla işimiz kalmadı. Tuzaklı sandığı da bırakalım. Çeşitliden ateş topunu alıyoruz. Ya da ben şöyle yapayım. Hiç uğraşmayayım. Dışarıya atayım. 3, 4, 5, 6, 7. Hadi be. Bir tane daha alalım.
Tamam. Bir tane. Bir tane. Hepsine ikişer tane koyuyorum. Koyduktan sonra üstlerini kapatalım. Evet, içeriye girer, sandığı açar ve boom! Şöyle deneyelim bir de. Game mode değiştirelim. Açar ve hayır, yanıyorum. İmdat! Çok güzel. Fark etmez. Süs olarak görür, sandığı açar ve hayır! İmdat! Üf, üf, üf. Evet, bu kadardı. Bu arada ben bunu da değiştirdim. Bunu da Game Mode'da göstereyim. İnşallah ölmeyiz. Hülo! Süper. Hiç canımız bile gitmedi. Burası da havai fişekti. Havai fişek yeriydi. Bir de bende deneyelim. Ben de ayrıca ok atıyor. İçeride elmas var gerçekten sandıkta. Girdik. Sandığı açtım ve işte böyle. Ah. Gebir. Gebir. Yak şu itemi. Başka item var mı? Varmış. Şu da yansın. Tamam. Başka bize öldürecek bir şey. Bu arada bir şey yapmak istiyorum. Acaba ölünce nerede doğacağım? İçerideki sandığın içinde elmas var gerçekten. Eğer sandığı kırarsanız yanarsınız. Ok. Hadi be. Allahu Akbar. Anne. Oh be. <gasps> Elmas, diamond. Yeah. <laughs> İmdat! Hayır. Oh no! Öldüm. O bu arada doğduğum yer de güzelmiş. Bir daha almak istiyorum. Alacağım derken doğduğum yere bak. Lan yosunlu taş niye yanmıyor? Ama eğer elması almak için iki kişilerse işte o zaman alabilirler. Bir kişi dışarıda durur, diğeri içeriye girer. Elması alır, arkadaşı kapıyı açar, dışarıya çıkar ve kaçar. Hayır, yanmak istemiyorum. Git buradan, git, git. Hayır. Üf, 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 üf. Oh no. Eğlenceli. Aa süper. Doğduğum yere bak. Hello. Evet, Burak ile yeni bir videonun sonuna geldik. Yeni videolarımla görüşmek üzere. Güle güle.